Samsun Tunç Boncukçu. Malzemelerimi aldığım yer. Envai çeşitleri var burada.
On defa soracaksın.
Bafra Örgü Evi'nin e, hobi <laughs> malzemesi.
Nereye?
Hobi malzeme mağazası.
E, hazır yakamız var mı? Peştemal dediğimiz.
Ha, bilmiyorum yok.
Ha, otantik şeyler.
Kilim var.
Ha, değil mi? Ya da şerit al, alacağım şu kilim desen şeritlerden.
Bütün malzemelerimi ben buradan alıyorum.
Kilim deseni şerit var mı bize? Var şu peştemal var.
Peştemal. Şu otantik şeylerden değil mi?
Bize e, normal şeritler var. Taşlı şeritler var.
Burası üç bölümden oluşuyor. Nişan, düğün çekimleri.
Seçim atayım.
Tamam tamam. Tamam tamam ayarlarım onu.
Mesela çocuğunuza istediğiniz şeyleri, emzik zincirleri için ister isimli ister isimsiz
İşte bunu şey yapacağım ben. Altına zaten led şey yapacağım. Ya da aralar, aralara boşluklara getirip boşluklara falan çok güzel olur. Ben kendi balkonuma da zaten böyle bir şey düşünüyordum.
harfli harflerle mevcut mesela şöyle
Anneninkini yapacağız şimdi. Heh, heh, onu diyorum işte, gece oturmak için de güzel olur.
her çeşit malzememi ben buradan alıyorum.
Böyle ya kafe gibi, bahçe gibi, manzaralı şey insan içer içmesi güzel olur.
Bana broş gösterir misin?
İleride sağda.